Geldin mi Murat?
Geldim, geldim. Şimdi ne olacak?
Bekleyeceğiz. Bekleyeceğiz.
Neyi bekleyeceğiz ya? Nasıl bekleyeceğiz ya? Oğlum ben gelirken yolda düşündüm bak. Ben diyorum kızı bir arayayım. Beğenmiş mi beğenmemiş mi onu öğreniriz.
Eğer fareye zaman vermezsen kapana kısılmasını nasıl bekleyebilirsin ki?
Allah senin belanı vermesin. Sen şu an ne yaşıyorsun lan hayvan? Ha? Fare ne oğlum, fare ne lan? Biraz saygı, biraz sevgi ya. O fare dediğin kişinin bir ismi var. Pınar.
Oğlum teşbih yapıyorum lan. Lan 40 yılda bir Murat'ım gelmiş benden bir şey istiyor. Azıcık ben bunun keyfini sürmeyeyim ya. Biraz teşbih yapayım. Biraz yüzüne bakmadan konuşayım. Ulvi bir ses tonu takınayım istiyorum. Bak bu iş için senden hiç de para almıyorum ha.
Para almadın da barter yapıyorsun. Duygusal manipülasyon aynı şey. Neyse ya şimdi şey yapmayalım, gerilmeyelim. Dediğin gibi kızın kapısının önüne çiçeği koydum. Şimdi ne olacak?
Kartın üstüne dediklerimi yazdın mı?
Yazdım. Hoşa gidiliyorsunuz bayan.
O ne lan şapşalak ben öyle... Ya arkadaş seviliyorsunuz bayan yazacaktın ya. Allah Allah.
Sevgi yok oğlum, sevmek memek yok lan. En fazla hoşlanıyorum yani.
Te Allah'ım ya. Bunlar kullanılmayan organlarını kullanmaya kullanmaya kullanılmaz hale getirmişler ya la. Lan kıza ben seni sevmiyorum ama hoşlanıyorum. Sevişek mi dersen olur mu lan? Olur mu? Bunlar beyaz yalanlardır. De gitsin. Kadın milleti sever bunları.
Konuşma, konuşma edepsiz. Sevişmek falan yok oğlum, ne sevişmesi lan? Herkes sen mi ya?
Oğlum sevişmezsen nasıl seveceksin?
Oğlum ben kız mutlu olsun diye şey ettim.
Tamam zaten sen onunla sevişince kız mutlu olacak. Tabii ama o biraz şeye bakar. Saygıya, güvene, karşılıklı özveriye, paylaşıma, özene. Her şeyin başı sağlık lan.
Lan Salih, lan Salih. 40 yılın başında sana bir işim düştü. Zaten pişmanım. Allah aşkına adamı katil etme ya. Bak buradaki adam ben oluyorum.
Hakikaten lan. Sen bana hiç işin düşmezdi. Sen kadınlarla ilişkilerini genellikle el cihazınla hallederdin ama ne oldu? Ahmet Kural'dan mı bulaştı lan?
Bulaşma bulaşma yok oğlum. Öyle çaresiz kaldım, yılana sarılıyorum. Bana bak Şahmeran. Kimseye anlatmadın değil mi lan? Off the record. O ağızlar ne lan?
Ama Salih abi olmuyor ki ya. Adam sana kimseye anlatma demiş. Sen tutmuşsun, yememişsin, içmemişsin, gelmişsin bana anlatmışsın. Ayıp ama ya. Hayır sonra benden bilecekler, kaynaşamayacağım abilerimle ya.
Cavit!
Oğlum sen elin adamı mısın lan? Sen bizim kanımızsın, canımızsın. Sana el diyenin eline tükürürüm lan.
Adamı anlattın değil mi lan?
Oğlum sen bunu adamdan mı sayıyorsun lan? Bu ortada dolaşan yavşak kirpinin teki. Bunu adamdan ne sayıyorsun sen? Karikatür parçası lan.
Lan Salih, lan Salih. Şey yapalım o zaman. Ne yapalım? Bekleyelim. Niye bekleyelim mi?
Oğlum sen bugün zaten kızla buluşmayacak mısın? Orada durumu anlarsın. Şimdi eğer sen ararsan senin yaptığını anlar zaten.
Oğlum kız benim koyduğumu anlamayacaksa ben kapıya niye koydum?
Bir koyacağım. Lan oğlum Allah. Sen anlat lan benim dediğimi anlamıyor.
Yok yok anlamasın abicim. Bence de bekle. Hem bak bu işler aceleye gelmez. Ben sana söyleyeyim yani.
Şey yapalım o zaman ya, ne yapalım? Bekleyelim ya, ha? Sigorta attı ya la.
Bu araba ne çabuk kurudu lan.
Üstü samanya çekmişti.
Hadi. Heh. Alo. Halamın oğlu. Neredesin, ne yaptın? Kapıdayız biz de.
Ya bırak şimdi kapıyı bakıyor oğlum sen. Hakkı geldi mi Hakkı?
Ha? Hakkı? Hakkı bilmiyorum ya. Sen neredesin?
Kardeşim soru hoş da cevap nahoş. Sen şimdi söylediğim her şeyi alıyorsun, yazdıracağım adrese geliyorsun Ahmetciğim. Gelirken de kimi bulursan getir.
Oğlum çekim başlayacak lan birazdan.
Ya oğlum hemen gelin halledelim işte. Eğer hemen gelmezseniz ben çekime gelmiyorum .org.
Ölüm kalım meselesi mi lan?
Yani... Kardeşim hemen gelin, acele gelin oğlum ya. Burası dökülüyor ya, dökülüyor ya.
Ulan! Hemen arabaya! Arabaya gelin çabuk!
Ne oldu lan?
Arabaya!
Ne oldu lan?
Kavga var!
Ne? Ne oldu? Ne oldu?
Allah seni! Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Bağırmayın lan! Üst katta insan yaşıyor oğlum. Yengeyi niye getirdiniz lan?
Oğlum işte kalabalık gelin dedin ya. Çağırdın geldik kavga var diye.
Lan anahtar istemişsin, nerede kavga?
Ateşli silahları yok muydu ya? Ateşsizleri de zayıfım ben ya.
Kavga mavga yok oğlum ya. Zeynep yengeye kusura bakma seni de buraya kadar sürüklemişler.
Yani kavgada pek iyi değilim ama artık elimden ne gelirse.
Sen kavgaya karışma Zeynep. Kavga benim işim. Sen otur şöleni izle.
Kavga yok diyorum, şölen diyor ya.
Oğlum niye geldik biz buraya? Ne yapıyoruz biz burada?
Güzel soru.
Bir dakika lan, burası Pınar'ın evi değil mi? Abav, yoksa kızın abileri bastı mı lan sizi çapkın? Oğlum bu kıyafetler ne? Postacı. Kaç postacısın lan sen? <laughs> Espri'deki kaliteyi gördün mü?
Ben seni dinleyip kızın kapısının önüne çiçek bırakmıştım ya.
Ne çiçeği?
Aşk işi mi?
Aşk maşk yok oğlum ya. Hoşlantı sadece.
Arkadaş hala hoşlantı diyor. Ama kızın hoşuna gitti deme. Kız bayıldı deme. Arkadaş biliyoruz biz bu işleri.
Ya yok. Kız materyalist çıktı. Çiçek yemiyor ki diyor. Bana ne faydası var diyor. Musluğu tamir etsen daha iyi dedi ya.
Sen de musluğu tamir etmeye gittin.
Onu hallettim ya, musluk tamam. Yalnız burası bildiğin bataklıkmış ya la. Ya döşemeleri eskimiş, içerideki döşemeleri görmen lazım ya. Korniş çıkmış. Evde bir tane sigorta var. İlk çıkan bir şom var ya kardeşim burada. Yani sigorta falan değil ha. Hani manuelliğinden falan geçtim yani. Bildiğin bozuk para fırında lan. Tarihini gördüm oğlum. Duvarlar işte biraz nemli. Yalnız evin su tesisatı onu yapmamıza müsaade etmiyor. Öyle bir sıkıntısı var evet.
Kardeşim şimdi bu duvarların kesin boyanması lazım. Her yer nem olmuş ya burada. Şimdi bu duvarları boyamazsa bu kız veremden ölür. Ya ölmeyebilir de verem kesin olur yani.
Mobilyalar da bitik durumda. Benim depoya bile koymam ben bunları ya.
<laughs> Yapmasını biliyorsun. Ne yapacağız şimdi?
Vallahi dört bir yandan daracağız. Kafaya taktım bir kere. Yapacak bir şey yok.
Yalnız sete geç kalıyoruz be abi.
Sadece başlamadan bitiremezsin bir işi. Akarsuları durduramazsın. Hadi abisi.
Haydi bak.
Hadi lan.
Ben de mi yapacağım oğlum? Starım lan ben, star. Elimden gelmez.
Oğlum Türkiye güzeli cam sili almış vestiyer siliyor Allah aşkına. Elini taşın altına koymuş. Sen de bir şey yapsana Ahmet Kural ya. Kulağında pislik var ya. Allah aşkına şunu al. Değiştiriyorsun. Hadi acele. Şu malayı da al. Bir de alçı yapıyorsun.
Alo. Sermet abi selamünaleyküm. Abi bu kolumdaki alışımlar alüminyumdan ya. Onun veriminyum olanlarından varsa bir yaptıralım abi ya.
Öyle kadın iş yapıyor diye iyi denilmez abicim. Yeşilçam parodisi çekmiyoruz. Allah Allah. Bana kadın lazım, temizlikçi değil. Öyle bana ünlü ama iş yapıyor mimikleri yap.